Merhaba arkadaşlar, ben oyun prosu evet arkadaşlar. Yine savaşçıların en altındayım arkadaşlar. Bir de soranlar vardır arkadaşlar. Çünkü çok sürpriz bir şey sizi bekliyor arkadaşlar. dört bin kupa oldum. Evet arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. dört bin kupa oldum arkadaşlar. Ben sonunda dört bin kupa oldum arkadaşlar. Bu arada uzun zaman video atmıyorum. Arkadaşlar dört bin kupa oldum. Tiki aldım arkadaşlar. Tiki aldığım şerefine arkadaşlar. Arkadaşlar yarın çok güzel bir video geliyor arkadaşlar. Yakan top çekeceğiz arkadaşlar. Elsa ve Beste Pro'su olacak arkadaşlar. Nasıl mı olacak arkadaşlar? Dostluk maçı oluşturacağız. Ben ulti kasacağım, kafama atacağım arkadaşlar. Onlar da kafamdan kaçmaya çalışacak arkadaşlar. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar. Ya, dünkü attığım videoyu gördüğünüz üzere bugün de atmış abi. Bana Gale çıktı arkadaşlar. Hemen şuradan bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gale çıktı arkadaşlar. Tabi arkadaşlar benim TikTok'umu, TikTok'umda, e, TikTok'umdan videosunu alarak TikTok'tan çektim. O yüzden hızlı hızlı video. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar şimdi e, yani ne yapacağımı bilmiyorum. İçerik bulamıyorum. Arkadaşlar Gale'la bir de Tick'le bir maç atalım arkadaşlar. Ee, çünkü arkadaşlar çünkü ikisi de yeni çıktı yani. Tick'im var lan artık. Sonra arkadaşlar beş bin kupada ailemize mega kutu katılıyor arkadaşlar. Tik'ten sonra mega kutu katılacak. Arkadaşlar şaka yapıyorum, ciddiye almayın siz de beni. Mega kutu ailemize katılacak diye bir şey yok. Zaten mega kutuyu şuradan da alabiliyoruz. Bir de mega kutu bir savaşçı değil. Oo, tekrar falan bir sürü görev var. Arkadaşlar bu görevleri de bu videoda yapacağız. Hadi arkadaşlar yap. Geçelim savaşa. Evet arkadaşlar Tick'in görevi üç maç kazan arkadaşlar. Hadi onu yapmaya geçelim. Hemen oraya tıklıyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar iki bin göl haritası gelmiş. Hiç sevmiyorum abi bu haritayı. Hiç sevmiyorum. iki bin göl haritası ne ya? Arkadaşlar hiç en sevmediğim harita bu. Aa bak tik daha bir tane daha tik var. üç maç kazanmalıyım arkadaşlar. Aa, internet. İnternetten bir kurtulamadık arkadaşlar. Bu Brawl Stars keşke internetsiz oyunlar o, oyun olsaydı diyeniniz vardır diyoruz arkadaşlar. Ya yüzde yüz yarısı diyordur arkadaşlar. Keşke böyle e, Brawl Stars internetsiz olsaydı diyenleriniz vardır. Herhalde demeyenler yok arkadaşlar. Yani sinirleniyorsunuz ve diyorsunuz ki keşke Brawl Stars internette olmayan, e, olmasaydı diyorsunuzdur yüzde yüz. Abi internet, bu internet beni kaybetmeye neden olacak abi. Allah'ını seversen abi ölmedi, ölmedi, öldü sandım, ölmedi. Ölmedi abi internet. Abi hayır.
Arkadaşlar lütfen beni destekleyin, like atın ki kazanayım arkadaşlar. Şu internetten bir sıkıldım ya. İnternetten ağzını burnunu kıracağım resmen. Arkadaşlar böyle giderse ben tekrar üç maçını kazanırım arkadaşlar. Diğer maçımıza geçelim, ne yapacağız? Evet, şu anda maça girdik. İnşallah internet sıkıntısı olmaz dedim ama bir gidip bir geliyor. Yani internette böyle bir sıkıntı var. Yeter abi. Yüksek bir yere çıkıyorum arkadaşlar, internet bakalım. Evet arkadaşlar birazcık oldu gibi yüksek bir yere çıktım oldu gibi. Oh be. Oh. Abi şu anda ben... Ya abi hayır. Hayır. Son anda kurtuldum abi. Ölüyordum. Abi birisi var mı orada? Olmasın inşallah yoktur. Tamam, girdim içine. Evet, çok yüksek bir yerdeyim şu anda. Kafamı şimdi duvara çarpıyorum arkadaşlar. Şimdi duvara çarpıyorum ben. Aa, ultim açıldı. Ultim artık kime gidiyorsan git ha. Ama öldürmeden gitme. Öldürmeden gelme. Kafamı öldürmeden, birisini öldürmeden gelme demiştim ya. Bak yüksek bir yerdeyim ki hala internet var. Ama abi yeter hadi gel. Bak yüksek bir yerdeyim bak yeter ha. Şimdi burada böcek çıkar ha. Şimdi kafam tavana az kaldı değil mi? Abi orada örümcek ağı var. Ha, kafama yedim abi, örümcek ağı var, korkuyorum. Abi böcek gelse var ya. Öl hadi öl El Primo ya. Sinirimi bozuyorsunuz ha. Bir alın bak bir abi al git. Ölmeden gelme. Bak ölmeden öldürmeden gelme yani. Ölmeden gelme diyorum ya. Öldürmeden gelme. Abi hadi. Hadi hadi. Tekrardan atayım. Tekrardan abi kafam çok işe yarıyor. Hadi git. Öldürmeden gelmiyorsun. Adamsın ya. dokuz yük. dokuz yük alırız. Alır, alırık. Arkadaşlar ee, abi baya bir dakika geçiyor. Hayır. Hayır bak defsin defsin. Abi internette yapma. Allah'ını seviyorsan yapma ya. Abi internette Allah'ını seviyorsan yapma. Bak ağlıyor beni. Bak Allah'ını seviyorsan. Ah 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 öldün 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 öldün. Şansın yok. Şansın yok. Şansın yok. Şansın yok. Aldım. Bir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Gale'la bir maç atalım. Gale'ı da görün arkadaşlar. Birinci maçımızı kazandık da. Hapşırdım arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Gale'la bir maç atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gale'ı aldım. Şimdi oynuyorum. Gale arkadaşlar çok efsane. Hep maçlara kadar. Diyorsunuz Gale üç yüz kupaya kadar getirdim arkadaşlar ama zor zor getirdim. Taktiklerimle arkadaşlar. En sonunda da taktiklerimi söylerim size arkadaşlar. Ne yapayım? Arkadaşlar şimdi söyleyeyim arkadaşlar, benim taktiğim şu. Çallarda iki kişi kalana kadar saklanıyorsunuz, sonra gaza. Direkt arkadaşlar o, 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 onu öldürmeden direkt sonuncu kişiyi öldürmeden direkt gaza gidiyorsunuz arkadaşlar, hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt her gün sekiz kupa kupa kasa birinci olursunuz arkadaşlar. Ben o yüzden bütün karakterlerimi üç yüz yapabiliyorum bu taktik sayesinde yani. Ben hep saklanıyorum ama sizin için savaşacağım şu an arkadaşlar. Yoksa siz sıkılmayın diye ben her gün saklanırsam siz sıkılırsınız. Sizin için saklanmıyorum abi, çok internet olmayan yere geçtim ya. Hayır! Hayır bak. Hayır! Kupa yemekten nefret ediyorum. Bir de dört eksi olmak arkadaşlar. İlk o sonuncu olmamışım çünkü beş eksi geldi. Vallahi ben sıkıldım ya, oynamayacağım. Arkadaşlar ben bir kere kaybedince bir kere sıkılıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada kulübe e, yeni kulüp oluşturduk arkadaşlar. Kulüp arkadaşlar bakın. E, Elsa o noob. Hmm, yani arkadaşlar e, adı şu. I am Joker Pro yazarak gelin arkadaşlar. beş bin beş yüz altmış yedi kupalık aile dostu açık, gereken kupa sıfır kupa. Bir de arkadaşlar şu tarz böyle bir şey var. Arkadaşlar onlar özelliği. Arkadaşlar onu bulursanız böyle bir kulüp girin yani. Ama gereken kupa çok az. on bin yapsaydım nasıl girerdiniz? Zaten en fazla giremez. Hesabın kupası bin beş yüz. Arkadaşlar yakında beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin de olacağız arkadaşlar. Yakında. Aa, bu hesap gelişecek arkadaşlar. Arkadaşlar iyi ki bu hesabın, bak şu hesabın arkadaşlar süper ardisini aç, açmışım. Açmasaydım arkadaşlar neler olurdu? Hesabım her gün sıfırlanırdı. Çünkü arkadaşlar ben bazen e, Brawl Stars beni e, engelliyor arkadaşlar. Evet, yani Brawl Stars durduruldu diyor. Çok çöküyor çünkü. Yani Brawl Stars telefonum o kadar da iyi değil. Çok çöküyor. Ve durduruldu diyor. Ben de silip tekrardan yüklemek zorunda kaldım. Ve Supercell'i açtım, o yüzden her gün e, silip yüklediğimde bağlanıyorum arkadaşlar. Tekrardan Gmail'i yazar arkadaşlar, size e-mail verirsem çalarsınız. O yüzden vermiyorum.
Versem mi lan? Yok lan, hesabım çalınır. Ee, arkadaşlar vermeyeceğim. dört bin kupalık hesap yok. Arkadaşlar bu arada Nono Life'da arkadaşlar bir troll yapacağız arkadaşlar. Ee, yüz yetmiş taş gelene yüz yetmiş taş falan diyorlar ya arkadaşlar. Ben orada gireceğim arkadaşlar, sıfır bir hesap açacağım. Süper hesabı açık. Sıfır bir hesap vereceğim arkadaşlar. Ee, tepkilerim nasıl olacak onu da göreceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Videoya bu dört bin olduğumu şerefine arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bağırma sesleri geliyor. otuz like ben arkadaşlar istiyorum. Ne demiştim arkadaşlar? Her bir her karakter çıkarttığımda otuz like mi yirmi like mi bilmiyordum. Ama arkadaşlar gelmiyor. Sıkıntı orada olsun arkadaşlar. Yani ben yani üzülmüyorum. He, arkadaşlar iki bin kupa Dynamike çıktı videosu yaptık. üç bin kupa bu çıktı videosu yaptık. Şimdi de Tick. Yani Tick ve Gale arkadaşlar. Bağırma sesi geliyor arkadaşlar. Şu bağırma sesi dursun, geliyorum ya. Evet arkadaşlar dört bin kupada da e, Tick ve Gale yaptık gerçi çünkü bana bir sürü kutulardan Gale çıktı, çıldırdım. Resmen çıldırmaktan arkadaşlar şey yaptım arkadaşlar ama yani arkadaşlar bunu öğrendim. B S Pro'sunda da Gale var. Gale normal çıkan bir karaktermiş arkadaşlar. Yani öyle zor zor çıkan değilmiş. Herkese çıkabilirmiş. Hem de arkadaşlar iki bin kupada ya da bin kupada falan da çıkabiliyormuş Gale. Yani arkadaşlar sizin de çıkan. Ama karakteriniz çok az süper enderler ne diyeyim? Yani süper ender ya da enderler çok çıkmıyor. Ne, ne diyeyim? Çok yani çıkmadıysa çok yani ben anlatamıyorum, ben konuşamıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar, dediğim gibi otuz like, çünkü arkadaşlar her e, karakter çıkarttığımda ben yirmi like istiyorum ama buna otuz like. Çünkü iki karakter arkadaşlar size tanıttım. Arkadaşlar gelmiyor ama ben istiyorum arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Bay bay. Hoşçakalın.